Benzer sıkıntıları bu hayatta sınanmak suretiyle yaşıyor ve bize örneğini böyle gösteriyor. Allah'a sığınmak dediğimiz istiazeyi basitçene, önemsiz ve değersiz bildikçe bunu kullanmayız. Kullanmadıkça da o kadar önemli bir aracı hayatta kaybederiz ki, bunu bilsek kıymetini, değerini o kadar önemli bir şey. Allah Azze ve Celle'ye sığınmak bir defa kendi içerisinde imanı barındırıyor. İmanı olanlar bu aracı kullanırlar. Bu bir işe yarayacağını düşünmekle ilişkilidir çünkü. Cenab-ı Hakk'ın bu aracı sığınmak suretiyle kula yardım edebileceğini, ama çoğusuna sorsan ya bende öyle bir öfke var ki Allah'a sığınarak benim öfkeme ne olur ya? Ben öyle bir öfke parlıyor ki bende. Aa sığınayım işte, Allah'ım sığındım. Böyle bakıyoruz hadiseye. Dolayısıyla olayın Allah Azze ve Celle ile aramızda o görmediğimiz boyutta bir ilişki süreci, bir kapı gibi düşünün onu. Onu böyle açıyorsun. Ya Rabbi ben sana sığınıyorum, bununla baş edemiyorum. Kiminde öfke, kiminde şehvet, kiminde şöhret tutkusu, kiminde tamah dediğimiz mala mülke hırs, bağlantı maddeye, eşyaya, kiminde bir zafiyet, zayıf hissediyor kendisini, başkalarının kişiliğine bürünüyor. Başkalarının gölgesinde kendisine yer arıyor. Kendisinde bir özgüven bulamıyor. Ne yapacak? Böyle kabullensin istiyor şeytan ondan bunu. Böyle, sen böylesin. Etrafındakiler de onu zayıf buldu mu aşağılıyorlar. Çıkamıyor bunun içerisinde. Ne olacak? Bilecek ki benim de bir Rabbim var. Ben ondan isteyeceğim. Bana özgüven verecek. Bana kuvvet verecek. O özgüvenle etrafımda saygınlık kazanacağım. Başkaları benim heybetimden, cılız bile olsa heybetimden. Allah o özgüveni, o izzeti verirse, o küçük de olsa böyle bedeni, zayıf da olsa, naif de olsa Allah Azze ve Celle ona saygı duydurur. Tarihte nice böyle insanlar var bakınız. Dolayısıyla bunun bizi yaratan Allah Azze ve Celle üzerinden ona sığınarak bir çare arayabileceğimiz düşüncesini küçümsersek kendimize en büyük kötülüğü yapmış oluruz. Baş edemiyorum diyor. Şu kötü alışkanlığım var, şehvet duygusu bastırıyor ve ben şu mecraya giriyorum hep. Nasıl bunun önünü alacağım? O duygu beni sardığı zaman kendimi kontrol edemiyorum.
Yapmak istemediğim bir şey. Sonrasında da pişman oluyorum. Aynı şeyi öfke için konuşuyoruz. Aynı şeyi bir başka şey için paylaşamıyorum diyor mesela. Hocam paylaşamıyorum. Çok isterdim, imreniyorum bazen. Adam yiyeceğini paylaşıyor, giyeceğini paylaşıyor, imkanlarını paylaşabiliyor. Nasıl yapabiliyorlar bunu? Bizde var olan içten gelen düşmanı konuşuyoruz. Bizim duygusal örgümüz içerisinde, yaratılışımızda var olan ve etrafımızdaki insanlarda da rengarenk gördüğümüz ve onları kötü düşünce, duygu ve nihayetinde davranışlara sevk eden, bunları nasıl frenleriz, dizginleriz, yönetebiliriz? Cenab-ı Hak diyor ki bana sığının, bana sığının. Ya Rabbi bunu bende yaratan sensin, çaresinin de sende olduğunu. Nice insan ve kendim de dahil olmak üzere bu parazit unsurları bizdeki yönetmek için her defasında dişimizi sıkıp kendimizle sözleşip bir daha böyle yapmayacağım, bir daha böyle bir durumda öfkelenmeyeceğim diye her defasında başarısız kalmışızdır. Ama inanın Allah Azze ve Celle'ye sığınıp o benim içimde bir şey yapsın, öfkeme bir dokunsun, ayarını biraz kıssın, o anda bana bir şey yapsın. Aklıma Hazreti Yusuf Aleyhisselam geldi. O da şehvet duygusuyla alakalı Cenab-ı Hakk'a sığındı. Kadın kapıları kapattı. وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابَ Süslenip püslenip hazırlandı. Yapayalnız bir odada aldı onu karşısına ve kâlet dedi ki heytelek. Hadi sene sen. Kışkırttı onu kendisine. En çaresiz bir erkek açısından en çaresiz anı, duygusu o esnada harekete geçmiş durumda. Bazıları sanıyor ki ya peygamberler, onlarda ne öfke var, ne şehvet var, ne dürtü var, hiçbir şey yok. Dolayısıyla da böyle mükemmel bir şahsiyet ortaya çıkarıyorlar. E böyle olsa vatandaş demez mi yani ben de öyle olayım, ben de şehvet olmasın, harama bakmam ki, ben de dürtü olmasın, yani her türlü duyguya dair dürtü. O zaman hiçbirini yapmam ki, ne gıybet ederim, ne kötülük ederim, ne tamahkârlıkta bulunurum, ne cimrilik ederim. Ama beni bunlara sevk eden bir iç potansiyel var. Harekete geçtiğinde onun etkisiyle hareket ediyorum. En belirgini öfkede. Adam hiç tanınmaz hale geliyor. Arkadaş kendine gel, dur hele. Bir sefer Hazreti Peygamber'in yakınında diyor bir adam Damarları şişti, yüzü kızardı, öfke, iki adam. وَهُمَا يَتَسَابَّانِ. Söğüşüyorlar. Allah'ın Resulü dedi ki اِنِّي لَأَعْلَمُ كَلِمَةً. Ben bir söz biliyorum. لَوْ قَالَهَا, bunu söylese لَذَهَبَ عَنْهُ مَا يَجِدُ. O hissettiği ondan gider. Nedir ya Resulallah dediler. Eûzu billahi. Allah'a sığınıyorum. Allah'a sığınmak. Cenab-ı Hakk'a sığınmak. Ya Rabbi sana sığınıyorum. Şu an, şu an hissediyorum onu. O an onu hissedip Cenab-ı Hakk'a sığınmak. Hazreti Yusuf aleyhisselam karşısında kadını, kendisinde şehveti görünce tam çaresiz. Kâle, Cenab-ı Hak dedi ki, Yusuf dedi ki, ne dökülecek acaba ağzından? Git be kadın başımdan. Kadınla, kadınla çözülecek bir şey yok. Kadın yapacağını yapmış zaten. Her türlü hazırlığı. Bir kapı değil. وَغَلَّقَتْ. Aglaka Arapçada kapadı demek, kilitledi demek. Gallaka bu çok nice kapıyı kilitledi demek. El ebvâbe zaten kapı çoğullar geliyor. Demek ki iç içe böyle sarayın içerisinde daha özel haneye, hareme giden yerde üst üste kapılar, hepsini kilitlemiş. Oraya kimse ulaşamaz. وَقَالَتْ, tabii içeriden de çıkamaz. وَقَالَتْ dedi ki heytelek, haydi sene. Cenab-ı Hak Hazreti Yusuf'taki şehveti وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا. Hazreti Yusuf'ta da tıpkı kadının ona meylettiği gibi onda da ona dair bir potansiyel harekete geçti. Ama Yusuf ne dedi? Kâle dedi ki maazallah. Maazallah. A'udhu kelimesinin aynı kırılmış hali maazallah, yani Allah'a sığınırım. Maazallah. Ben Allah'a sığınırım. O kadar çaresiz ki o anda. Demek istiyor ki ya Rabbi sığınıyorum. Bak şu anda ben başka hiçbir tutamağım yok. İşte hayata gönderirken nerede çok zorda en kritik anda kalırsan butonu çek dediğin yerdeyim. Şu an butonu çekiyorum. Maadallah, ben bu kadının karşısında ve şehvet duygumunun etkisinde çok çaresizim. Ya Rabbi yetiş. Maadallah. Kâle maadallah. Cenab-ı Hak bize o sahneyi en kritik anında resmetti, önümüze çıkardı, kapıyı, kadını, her şeyi anlattı, getirdi Yusuf'un ağzındaki iki kelimeyle bize ibreti veriyor. Çünkü kıssanın sonunda diyor ki لَقَدْ كَانَ ف۪ي قَصَصِهِمْ عِبْرَةً. Onların kıssasında, Yusuf'un kıssasında ibret var. Biz bu sahnedeki ibreti en yoğun şekilde İçimizdeki şehveti sökemeyeceğimize göre hayatta benzer durumlarla karşılaşacağımız muhakkak. İbret ne orada? İbret bizim iradeyle yapabileceğimiz davranışımız. Hazreti Yusuf'un dilinden maadallah, Allah'a sığınıyorum. İnnehu Rabbi, o benim Rabbim. Ahsene methvay, o bana iyi davrandı. Ben şimdi ona burada hıyanet edemem. Cenab-ı Hak dedi ki Allah'a sığındı ama وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ, kadın ona hamle yaptı, meyletti, atağa geçti. وَهَمَّ بِهَا, onun içinden de karşı atak kadına doğru. Yani beğenmediği bir tip değildi. Bazıları sanıyor ki Hazreti Yusuf Aleyhisselam hiç kadını beğenmedi. Beğenmediği için de yani ne yapsa kadın iyice gözünde düştü. Hayır, beğendiği bir kadındı. وَهَمَّ بِهَا, o da ona meyletti ama Allah'ın bürhanı yetişti. Çünkü Cenab-ı Hakk'a sığınınca Allah Azze ve Celle kendisine sığınanı boşta bırakmaz. Sığınma kavramının güzelliği burada. Çünkü insanlar bile sığınılanı açıkta bırakmaya, bırakmayı kendi karizmaları, karakterleri ve kişilikleriyle ilişkilendiriyorlar. Yani adam bir ona sığınmış, kapıyı onun yüzüne kapatsa kendisini kötü hissediyor. Ya ne adamsın, adam mısın sen ya? Sana sığınana kapını kapadın diyorlar. Hele Araplar derler ki katil gelip adama sığınmış, evladının katili arıyor ki onu öldüre. Ama gelmiş kapıdan içeri sığınmış. Yani çaresiz biri gibi kapıdan sığınmış, yemek yemişler, içmişler, oturmuşlar. E kimsin, kimlerdensin, nesin? Vallahi demiş, işin doğrusu şu ki ben işte falanca kimseyim yani. Ya demiş, sen evime sığınmış biri olmasaydın seni ben dışarıda bulaydım keşke. Ben oğlumun hakkını, canının hakkını senden aramak için arıyorum seni yıllardır. Ama şimdi elimi kolumu bağladın, ben sana bir şey yapamam. Bana gelmişsin, sığınmışsın. Geçmişte biliyorsunuz ülkeler var. Sığınılanı geri vermediği için kendisine sığınmış kimseler. Onları veremediği için, başkasına teslim edemediği için harbe girmeyi göze alıyor. Biz diyor bize sığınanı şey yapamayız, yaban ele bırakamayız. Düşünün insanlarda, insanlar kendi karizmalarıyla ilişkilendiriyorlar. Sığınmış bulunanı onu çaresizliğiyle baş başa bırakmıyorlar. Allah Azze ve Celle'nin kibriyası, azameti ona sığınanı çaresiz boşta bırakır mı? Bu o kadar önemli bir araç.
Ama bu aracı herkese kullanmaya Cenab-ı Hak o kadar önemli, o kadar güzel sonuç veren bir araç ama herkes bunu kullanamıyor maalesef. Çünkü buna fırsat, buna imkan bulmak da Cenab-ı Hakk'ın bir lütfu. Allah Azze ve Celle dedi ki اِنَّ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا اِذَا مَسَّهُمْ طَائِفٌ مِنَ الشَّيْطَانِ تَذَكَّرُوا. Muttakiler var ya, onlar şeytan onlara bulaştığında farkına varır ve Allah'a sığınırlar. فَاِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ. Dolayısıyla yani ben bu aracı iyi öğrendim ve kullanmak istiyorum dedim. Aradan iki ay geçiyor, nice ihtiyaç duyduğum anlar geçmiş. Öfkelenmişim, sıkıntıya girmişim ama hiç sığınacak, sığınmaya hiç girişmemişim. Neden? Sebep şu, sığınmaya hazır ve sığınmayı başarabilir, o, onu, onu kullanabilme fırsatını Allah Azze ve Celle muttakilere nasip ediyor. Takva dediğimiz sakınma, Cenab-ı Hakk'ı hayatta gözetme. O yüzden Cenab-ı Hak insanlar demedi. Şey, insanlara şeytan iliştiğinde durumun farkına varıp Allah'a sığınırlar demedi de onları muttakiler diye tarif etti. Dolayısıyla sığınma üst bir imkan, onu kullanabilmeyi Cenab-ı Hak muttakilere nasip ediyor. Denemesi bedava. Eğer takvadan nasibi olmazsa bir kimsenin hayatında Cenab-ı Hakk'ı gözeten, emirlerini, yasaklarını ve bu hususta çabası ve gayreti olan bir kimse değilse, kritik anın en kritiğine düşer, Cenab-ı Hakk'a sığınmak aklına gelmez, o imkanı, o fırsatı bulamaz. Halbuki demin Hazreti Meryem'i görüyoruz, dakika bir hemen kâle dedi ki inni a'udhu birrahmani, ben Rahman'a sığınıyorum. Hazreti Yusuf'u görüyoruz, o kalabalıkta, o ortamın ışıltısına, etrafta buhurdanlık, buhur saçıyor, ortam, ambiyansı tamamen şehvet bastırmış. Hazreti Yusuf karşı karşıya kaldığı bu anda öncesinde muttaki bir kimse olduğu için ağzından dökülen kelime maadallah oluyor. Allah'a sığınırım oluyor. Çünkü önden bir hazırlık ile bu üst düzey buton imkanı kazanılıyor. Ama sen butonu gördüğün yerde atmışsın, yanına bile almamışsın, umursamamışsın. Hiç verilirken bile ha, bir işime yaramaz benim. Gözüyle bakmışsın, onu göz bebeğin gibi korumamış. Onunla irtibatını başta namaz ve diğer ibadetler olmak üzere Cenab-ı Hakk'a karşı bir ilgiyle muhafaza etmemişsin. Böylesi bir önemli butonu kullanma imkanın olmuyor. Öğrenmesi bedava ama kullanması belli bir zindelik gerektiriyor. O yüzden Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı görüyoruz. Anında kâle ma'adallah. Sonrasında kadınlar bastırıyorlar. Birdi, diğer kadınlar da durumu öğreniyorlar, bu olup biten olayı.
Sonra çok görüyorlar Aziz'in karısına, uşağına aşık düşmüş diye. O da öyle mi? Beni aşağıladınız bundan ötürü çağırıyor onları. Bir ortam hazırlıyor. Ellerine keskince bıçaklar veriyor. Bazı turunçgiller, portakal diyelim. Ellerindeyken tam soyacakken Yusuf'a sen içeri gir diyor. Onlar onu soyarken bir yandan dikkatlerini Yusuf'tan alamadıkları için ellerini çizip duruyorlar. وَقَطَّعْنَ اَيْدِيَهُنَّ. Buradan buradan böyle. Sonra Yusuf gidince bakın ellerinize, durumunuza bakın diyor. Alamadınız gözünüzü Yusuf'tan. Kadınlar diyorlar ki قُلْنَا حَاشَ لِلّٰهِ مَا هَذَا بَشَرًا. Haşa bu bir beşer falan değil. İn hâzâ illâ melekun kerîm. Bu olsa olsa bir melek. Öylesine etkisine giriyorlar ve bu kez onlar da Hazreti Yusuf'u sıkıştırıyorlar. Şimdi Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın sıkışıklığı artık Cenab-ı Hakk'a yalvarıyor. Kâle dedi ki ya Rabbi sicnu ahabbu ileyye. Ya Rabbi hapishane benim için daha sevimli. Mimma yed'ûneni ileyh. Beni çağırdıkları şeyden hapishane daha sevimli. Bu artık Cenab-ı Hakk'a sığınma seansı gibi bir şey. Uzun uzun Cenab-ı Hakk'a Ya Rabbi ben bunu yönetemeyeceğim demeniz gibi bir şeydir. Ve öyle dedi. Dedi ki ve illa tasrif anni keydehunne. Bu kadınların üzerimdeki etkisini benden salmazsan asbu ileyhinne. Ben onlara akarım. Demek ki duygusal yanımız bir suyun asma akması gibi coşkun bir etki oluşturuyor. Asbu ileyhinne. Sen eğer onların etkisini benden şey yapmazsan bir etki oluşturuyorlar. Bir çekim gücü bu. Karşı cinsin durumunu etki ediyor. Bu karşılıklı bir etki bu. Aynı elektrikteki gibi. Tesir ile elektriklenme var ya, aynı onun gibi. İlla dokunmaya gerek yok. Uzaktan tesir ediyor. Sabah akşam etrafında kendilerine davet ediyorlar. Hazreti Yusuf geceleri Cenab-ı Hakk'a sığınıyor. Sağ ol bunların etkisini üzerimden kaldır. Gerekirse hapse gireyim. Eğer bunu yapmazsan ya Rabbi ben duygumu yönetemeyeceğim. Asbu ileyhinne, onlara akacağım su gibi ve akum minel cahilin ve cahillerden olacağım. Kul Rabbinden imdat etmezse, ona sığınmazsa kendi duygularını yönetebilir mi? Bir peygamber bile yönetemeyeceğini söylüyor. Dolayısıyla diğer duygularımız da bunun gibi. Öfkemiz, yani kişi aile hayatı sürdürüyor, bir dünya öfkeyle karşılıklı bir sıkıntılar yaşıyorlar. Bunu Cenab-ı Hak üzerinden çözmek ve Allah'a sığınıp Ya Rabbi bu öfkeyle baş etmemi sağla, öfkemin ayarını kıs yahut diğer hususlar.
Bunlar içten gelen, bizim yaratılışımızda var olan parazit yanımız, duygular çeşit çeşit. Ama bunları yönetmek için de Allah Azze ve Celle'ye sığınmamız gerek. Özellikle akut bir şekilde pik yaptıkları zaman, hele öfke hali birden yükseldiğinde Ya Rabbi sana sığınıyorum deyip onu tutabilme. Allah Azze ve Celle kulum Rabbini hatırladı. Rabbini biliyor ve Rabbinin onun duygusal ve yaratılıştan gelen her türlü değişkenini elinde olduğu bilincinde. O yüzden istiaze imanla ilişkili bir durum. Bizi yaratanın her türlü ayarımızı elinde tuttuğunu bildiğimiz için ona sığınıyoruz. Cenab-ı Hakk'a imanı zayıf olan da ya bunlar ne işe yarar ya, adam öfkelendi mi öfkelenir, kapatır, vurur, kaldırır, indirir, döker kırar ya, böyle bir şey Allah'a sığınarak geçer mi hiç? Bunu önemsemediği için sığınma, istiaze, bu metafizik boyuttaki ilişki yaratanla sığınma dediğimiz olağanüstü bir şey. Bunu önemsemediğinden hiç umurunda değildir. İnanın bana, kendimi dahil ederek söylüyorum, önemiyle kıyasladığımızda hiçbirimizin hayatında yeterince karşılığı yok. Önemine binaen söylersek hiçbirimizin hayatında yeterince karşılığı yok. Bakın bugünden bir hafta sayın, haftaya buraya geldiğinizde benim de aklıma gelirse Cenab-ı Hakk'a kaç kere sığındığınızı geçen hafta içerisinde sorduğumda siz de düşünün. Kaç kere sığındık Cenab-ı Hakk'a? Hayatın bir dünya açmazlarından geçiyoruz, sıkıntılarından geçiyoruz. Allah Azze ve Celle'ye sığınmak kaç kere yapabildiğimiz bir şey diye.